Değerli vatandaşlar, ben Cumhuriyet Halk Partisi Trabzon Milletvekili Ahmet Kaya. Bu bölgede yaşayan çok sayıda vatandaşımız beni arayıp buradaki sıkıntıdan bahsetti. Duyarsız kalamadım. Bunu söylerken şunu da söylemem lazım. 3 yıl önce hatırlayın, hatırlayanlarınız vardır. Bu tesis daha burada yapılmamışken, temel atma aşamasındayken, yapılması düşünülürken bizim Cumhuriyet Halk Partili arkadaşlarımız buraya geldiler. Olabilecekleri öngörerek burada yaşanacak bu kötü kokuyu, hayatımızı mahveden bu pisliği burada anlatmaya çalıştılar. Ama bazıları arkadaşlarımızı anlamadı.
Bazıları biri
Bir arkadaşımız hatta tepki gösterdi. Ama şimdi görüyorum ki yaşayarak gördük, yaşayarak gördük, işte sıkıntıyı yaşayarak gördük. Bu tesis yapılırken ben mecliste bunu 2019 yılında bir araştırma önergesiyle gündeme getirdim. Araştırma önergem meclis içerisinde vardır kayıtlarında. Dedim ki burada bu tesis yapılırsa buradaki yaşamı olumsuz etkileyecek, canlı yaşamını olumsuz etkileyecek, yayacağı kötü kokuyla o bölgedeki insanların hayatını alt üst edecek. Çıktılar, açıklama yaptılar. Dediler ki asla öyle bir şey olmayacak. Buraya son teknolojiyle donatılmış bir tesis kuruyoruz. Dünyada eşi benzeri olmayan bir tesis kuruyoruz. Hiçbir şekilde koku olmayacak. Hiçbir sıkıntı, hiçbir şekilde sıkıntı yaşanmayacak. Aradan 2 yıl, 3 yıl geçti. Geldiğimiz noktada görüyoruz ki burada çok ciddi bir sıkıntı var. 10 köyün birleştiği bir noktada taş önünde bütün köylü vatandaşlar toplanmışlar. Bu sıkıntıya karşı isyan ediyorlar. Biz de bu haklı sesi duymak ve duyurmak için bugün buradayız. Değerli arkadaşlar, bakın arkadaşlarımız anlattılar. Burası turizme açılabilecek ve onun nimetlerinden faydalanabilecek bir bölge. Orada 2 tane mağara var. Ama ben yer altını da inceledim. Yer altında devasa büyüklükte mağaralar var. Buranın ciddi bir turizm potansiyeli var. Bir kere o mağaraların ağzı betonlarla kapatıldı. Şimdi bu bir güç meselesi. Bunu yapmak kolay değil. İki, arkadaşlarımız yine anlattı, hukukçu arkadaşlarımız. ÇED raporu üzerinde sahtecilik yapıldı. ÇED raporu üzerinde bu alanın 250 metre yakınında ev olmaması şartı rapor üzerinde oynanarak ihlal edildi. 2, 3, burada dendiği şekilde bir tesis kuruldu. Fakat tesis vatandaşı mağdur etmeyecek. Kötü kokmayacak dediler. Maalesef kötü kokudan vatandaş camını açamıyor, evinde uyku uyuyamıyor, bahçesinde fındık toplayamıyor, tarlasında, bağında, bahçesinde yetiştirdiği ürünü gönül rahatlığıyla yiyemiyor. Doğru mu arkadaşlar?
Evet.
Bugün bunu yaşıyoruz.
Sofraya oturamıyor.
O halde bakın arkadaşlar, Az önce anlattı işte
Vekilim, sofraya oturamıyor.
Sofraya oturamıyorum.
abimiz. Midem bulanıyor kokudan dedi. Yemek yiyemiyorum dedi. Arkadaşlar bakın, bu kadar hukuksuzluğu, bu kadar insanın tepkisine rağmen bu işi yapabilmeyi nasıl başardılar? Şimdi burayı sorgulamamız lazım. İşte burada siyasetin ve iktidarın gücü var arkadaşlar. Ben bunu biliyorum. Bu şirketi araştırdınız mı? Arkasında kim var? Hangi bağlantılar var? Bunu yapabilmek kolay değil. Bu hukuksuzluğu yapabilmek kolay değil arkadaşlar. Bunun arkasındaki güç öyle bir güç, iktidardan aldığı güçle bunu yaptılar. Bu gerçeği asla göz ardı etmeyin. Bu sıradan insanların yapabileceği bir iş değil. Şu cennetin ortasına getirip o çöp tesisini koyabilmek herkesin harcı değil. Arkadaki gücü ben biliyorum. Lütfen sizler de araştırın. Kimden cesaret alarak, kimden güç alarak bu tesis burada yapıldı?
Sayın Vekilim, En büyük güç haktır.
Bunu sorun. Arkadaşlar. Evet ama evet onu hatırla.
En büyük güç haktır.
Arkadaşlar, devletin dini adalettir. Devlet adaletli olmak zorundadır. Bugün Türkiye'de maalesef üzülerek söylüyorum. Haklı güçlü değil, güçlü haklı. İşte onun sonucudur bu. Bakın siz haklısınız ama maalesef gücünüz olmadığı için hakkınız yeniyor. Haklınıza kulak verilmiyor.
Vekilim
Bunları lütfen değerlendirin.
bizden güç aldı yaptılar.
Evet arkadaşlar.
Biz zavallı kalmışız. Anladın mı?
Evet bakın arkadaşlar.
Bu toplum bak. Ha buraya bak.
Şeyh Edibali,
Bak ha buraya yarısı arası dışından.
Evet bakın arkadaşlar, Şeyh Edibali.
Hani?
Osmanlı İmparatorluğu biliyorsunuz 1200'lü yıllarda yaşamış Şeyh Edibali, Osmanlı dönemindeki Şeyh Edibali ne diyor? İnsanı yaşat ki devlet yaşasın. Burada ne yapılıyor? İnsanlar öldürülüyor, çevre öldürülüyor, canlılar öldürülüyor, bitkiler öldürülüyor.
Mantığı yaşatılıyor.
Burada insanlar yaşatılmıyor.
Mantılar yaşıyor.
O yüzden ben buna tanık olmaktan üzüntü duyuyorum. Bu haklı mücadelenizde yanında olduğumuzu, olacağımızı bilmenizi istiyorum arkadaşlar. Teşekkür ediyorum.
Hadi. Hadi.